Evet, değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başından ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Diyarbakır, Çınar ve Mardin, Mazıdağ ilçelerinde çıkan ancak 85 milyonun yüreğine dokunan yangınlar, Buruk'ta olsa yaşamaya çalıştığımız bayram sevincimizi maalesef kursağımızda bıraktı. Bu iki ilçemizin birbirine yakın köy ve mahallelerinde meydana gelen yangın nedeniyle ne yazık ki 15 vatandaşımız yaşamını yitirdi. Çok sayıda vatandaşımız yangından etkilendi. Yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına baş sağlığı ve sabır diliyorum. Tabi can kayıplarımız sadece insandan ibaret değil. Yüzlerce hayvan sessiz sedasız kurtarılmayı beklerken alevler içerisinde telef oldu. Her birine canımız yandı, yüreğimiz dağlandı. Sorumluların ivedilikle tespit edilmesini ve hak ettikleri cezaları almalarını temenni ediyoruz. Bölge halkının yanı sıra 85 milyon vatandaşımız acısını yaşarken birileri sosyal medyada bölgedeki belediyelerin yangını kasıtlı söndürmediği gibi senaryolar dillendirdi. Açıkçası bizim de kulaklarımızda Erdoğan'ın merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse oraya hizmet gelmez sözleri bir kez daha çınladı. Ülkede yangın çıkıyor, iktidara mensup tek bir kişi bile üzerine alınmıyor. Anlaşılan devletin yangın söndürme uçaklarını her an uçmaya hazır halde bekleyen uçan sarayları kadar tetikte tutmuyorlar. Ülkemizin deprem, sel gibi doğal afetlere yönelik hazır bir eylem planı olmadığı gibi yangınlara yönelik de yok. Ülkeyi yönetme konusunda yetki aldıkları 85 milyon vatandaşımızı her seferinde yitirdiğimiz canlarımızın acısıyla, küle dönen tarlalarımızın, ekinlerimizin, bereketli topraklarımızın acısıyla baş başa bırakıyorlar. Bu millet daha iyi bir yaşama hak ediyor. Bu ülke daha iyi yönetilmeyi hak ediyor. Değerli arkadaşlar, 9 günlük bayram tatilini geride bıraktık. Vatandaşlarımız bu yılda Kurban Bayramı'nı ekonomik zorluklar içerisinde kutlamaya çalıştı. Ne yazık ki bu bayramda otobüs bileti alamadığı için memleketine gidemeyen, evindeki ikramları küçülten, torunlarına harçlık vermekte zorlanan, kurban kesmeye kurban kesemeyen vatandaşlarımızın sayısının çok ama çok arttığını gördük. Emekliler de, emekçiler de çok zor günler geçiriyor. Paranın alım günü, alım gücü her geçen gün daha da düşüyor. 17 bin liralık asgari ücretle 10 bin liralık emekli maaşıyla hayata tutunmak neredeyse imkansız hale geldi. Gençlerin iş bulma ümidi tükendi. İnsanlarımız mutlu olmayı unuttu. Birleşmiş Milletler destekli yıllık dünya mutluluk raporuna göre Türkiye Avrupa'nın en mutsuz ikinci ülkesi oldu. AKP iktidarı ise sanki her şey güllük gülistanlıkmış gibi davranmayı sürdürüyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir yıldır görevde. Göreve geldiği günden bu yana çalışanların kazanılmış haklarına göz dikmek dışında ekonomiyi düze çıkaracak, halka rahat bir nefes aldıracak tek bir adım dahi atmadı. Sarayın itibardan tasarruf olmaz anlayışıyla yaptığı hesapsız harcamalara ses çıkarılmadı. Ya neyin itibarı arkadaşlar? Senin vatandaşın aç, aç. Senin emeklin hayatta kalma mücadelesi veriyor. Senin gençlerin gelecekten umutsuz. Senin 9,5 milyon işsiz vatandaşın var. Sen itibar sahibi olacaksın diye, gösteriş yapacaksın diye, 85 milyonun hakkıyla, tüyü bitmemiş yetimin hakkıyla hava atacaksın diye benim vatandaşım açlık, yokluk, yoksulluk çekecek. Öyle mi? Yok öyle. Bu düzen değişecek. Diyanet İşleri Başkanı resmen lüks otomobil koleksiyonu yapıyor. Diyanet 5 yıldızlı otellerde etkinlikler düzenlemeye devam ediyor. Diyanet İşleri Başkanlığı 2024 yılının ilk 5 ayında 39 milyar lira para harcadı. Basında çıkan haberlere göre bu paranın büyük bir kısmı lüks makam araçlarına ve 5 yıldızlı otellerde yapılan toplantılara ve başkanlığa harcanmış. Yani Diyanet 5 ayda 2 milyon 312 bin asgari ücretlinin maaşına eşit bir harcama yaptı. AKP milletvekilleri istakozlu masalarıyla, pahalı saatleriyle millete hava atıyor. Bakanlar devletin uçaklarını kendi özel işlerinde kullanıyorlar. Bunlardan tasarruf yapamayan Mehmet Şimşek, memurların servisinden, fazla mesai ücretinden, lojmanından kesinti yaparak ekonomiyi düzeltebileceğini zannediyor. Mehmet Şimşek bu etkisiz önlemlerle aklı sıra ekonomiyi düzeltmeye çalışırken, Türkiye Futbol Federasyonu Almanya'da gerçekleştirilen Euro 2024 davetlileri için 3 milyon euro para harcadı. Meğer İngiltere'den de, Fransa'dan da, İsviçre'den de daha zenginmişiz. İngiltere'nin futbol federasyonu sadece takım kafilesinin masraflarını karşıladı. Fransa kafile dışında 27 kişiyi, İsviçre ise 14 davetliyi götürdü. Türkiye Futbol Federasyonu ise tam 197 kişiyi götürdü. İngiltere hiç kimseyi götürmezken Türkiye 197 kişiyi götürebilecek bütçeye ve imkana sahip. Ki bu federasyonun açıkladığı sayı bunun 600, kişi, 600 kişiye kadar çıktığını söyleyen birçok yetkili var. Daha garibi bunların bir kısmı sponsorlardan seçilmiş. Yani Türkiye Futbol Federasyonu sponsorlara sponsor olmuş. Yazık. Tasarruf için attığınız bu adımları ibretle izliyoruz. Değerli basın mensupları, ekonomideki bu kötü gidişe dur demek, emeklilerin, asgari ücretlilerin omuzlarındaki yükü hafifletebilmek için Hazine ve Maliye Bakanlığından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, Gölge Bakanımız Sayın Yalçın Karatepe bugün Mehmet Şimşek'le bir görüşme yaptı. Bu görüşmede Sayın Yalçın Karatepe kendisinin de açıkladığı gibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak ekonomi alanında yaşanan sorunları dört ana başlıkta Sayın Mehmet Şimşek'e iletti. Asgari ücrete ve emekli maaşlarında artış yapılmasının zorunlu olduğu, vergide adaletin sağlanmasının da bir zorunluluk olduğu, ve çiftçiye üreticiye verilmesi gereken tarımsal desteklerin arttırılmasının ulusal güvenlik meselesi olduğu gerekçeleriyle birlikte Sayın Karatepe tarafından Sayın Şimşek'e aktarıldı. Şu anda en çok ezilen kesim olan emeklilerle ilgili emekli maaşlarına sadece enflasyon oranında artış yapılmasının yeterli olmadığı, bunun yanında refah payı verilmesi gerektiği ve en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çekilmesi gerektiği vurgulandı. Şunu bir kez daha vurgulamakta fayda görüyorum. Biz iktidarın milletimize yaşattığı ekonomik sıkıntıların sorumluluğuna ortak olacak değiliz. Biz bu görüşmeyi AKP iktidarının yarattığı enkaza ortak olmak için değil, tam aksine AKP'nin yanlış ekonomi politikalarının bedelini ödeyen dar gelirli vatandaş olmasın diye yaptık. Ve ekonomiden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, Hazine ve Maliye Bakanlığından sorumlu Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yalçın Karatepe'nin de yaptığı basın toplantısında detaylı bir şekilde ifade ettiği gibi AKP'nin yanlış ekonomi politikalarının acı reçetesini vatandaşa çıkaran anlayışında bir değişiklik yapma iradesi olmadığını gördük. Hal böyleyken Enflasyon ve hayat pahalılığı altında ezilen milyonlar yanlış vergi politikalarıyla daha da büyük bir çıkmazın içine itiliyor. İktidar tasarrufu toplumun dar gelirli kesiminden beklerken bir yandan da yine dar gelirli vatandaşlarımızı adaletsiz bir vergi sistemiyle kıskaca almakta hiçbir sakınca görmüyor. Bakın iktidarın koruması altındaki şirketlere sürekli vergi muafiyeti getirilirken motokuryelerin vergi yükünü arttırmak gibi saçma sapan öneriler getiriliyor. Ne üzücüdür ki aynı iktidar motokuryelerin can güvenliğini sağlamak, işçi sağlığı ve iş güvenliği tedbirlerini arttırma konusunda bu kadar istekli değil. Neymiş? Bahşişlerden de vergi alınacakmış. Bir başka saçmalık da yurt dışı çıkış harcındaki anormal artış miktarları seyahat hakkına darbe vuracak biçimde yurt dışı çıkış harcını 10 kat arttırmak nedir? Bunun adı harç değil, haraçtır. Bu akla ziyan öneriler sadece vatandaşımızı daha da zora sokar. Değerli basın mensupları, ekonomi kadar önem verdiğimiz diğer bir konu da eğitim. Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda maalesef bir yıldır Atatürkçü düşünce karşıtı, aklı ve bilimi reddeden, fenli reddeden, eğitimi çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre değil, tarikatlara göre şekillendiren ve her fırsatta cumhuriyet değerleriyle hesaplaşma gayretinde ve çabasında olan bir kişi oturuyor. Bu kişi o koltuğu kesinlikle hak etmiyor. Bu adamın her davranışı, her konuşması, her adımı faul. Çocuklarımızın geleceğini bu şahsa teslim etmek demek, ülkemizin ve milletimizin bekasını tehlikeye atmak demek. Göreve geldi, ÇEDES denilen ucube projeyi başlattı. Sınıfa mezar maketi koydurdu, gelişim çağındaki çocukların üzerine kefen örttürdü. Çocuklarımızı Menemen'de, Asteğmen Kubile'yi katleden alçakların sözde türbesine götürdü camide palyaçolu etkinlik düzenlendi. Bu zat adından içeriğine her şeyiyle berbat bir müfredat hazırladı. Akıldan, bilimden, çağdaşlıktan, evrensel değerlerden Atatürk'ün gösterdiği aydın, aydınlık yoldan sapmak için her yolu deneyeceğini her fırsatta gösterdi. Bu zihniyet mezuniyet törenlerini bile evlatlarımıza zehir etti kız çocuklarımızın kıyafetlerine müdahale ettiler. Bu zat göreve geldiği günden bu yana toplumun tepkilerine hep kulaklarını tıkadı. Bayramdaysa sınırı iyice açtı. Öğretmenlerimize fonlanan grup deme cüretini gösterdi. Milli eğitime ayrılan kaynakları tarikatlere peşkeş çekmekten utanmayan bu kişi öğretmenlerin emeğini hiçe saydı. Tarikatları fonlayan bu kişi öğretmenlik mesleği gibi kutsal ve kamusal bir görevi fonlama diye nitelendirecek kadar hadsiz, insafsız, izansız. Bu zatın bir saniye bile o koltukta oturması çocuklarımızın, gençlerimizin ve ülkemizin geleceği açısından tehlike ve tehdit oluşturuyor. Buradan bir kez daha uyarıyoruz. Geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımız Evlatlarının gelişim ve öğrenim sürecinden kaygı duyan velilerimiz, kutsal bir meslek için emek harcayan öğretmenlerimiz, atanmayı bekleyen binlerce öğretmen adayımız bu eziyetten bir an önce kurtarılmalıdır. Bu zat derhal görevden alınmalıdır. Köy enstitülerini kuran Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç gibi isimlerden tarikat sevdalısı Yusuf Tekinlere Türk Milli Eğitim Sistemi'nin ışığını işte böyle söndürdüler. Sözü geçmişken köy enstitülerini hayata geçiren iki efsane ismi. Milli Eğitim Eski Bakanımız Hasan Ali Yüceli ve bugün ölüm yıl dönümü olan dönemin İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç'u saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyorum. Değerli basın mensupları, Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, Timur Soykan ve Murat Ağırel. Son yıllarda yaptıkları haberlerle, ortaya çıkardıkları gerçeklerle Uğur Mumcuların, Abdi İpekçilerin yolundan yürüyen, hepimizin okumaktan, izlemekten, tanımaktan mutluluk duyduğu isimler. Özellikle Sinan Ateş cinayetiyle ilgili yaptıkları haberler nedeniyle açıkça hedef gösteriliyorlar. Gazetecilerin görevi toplumu yakından ilgilendiren olayları, eğer varsa bu olayların arkasındaki kirli ilişkileri aydınlatmak ve kamuoyunu bilgilendirmektir. Sinan Ateş cinayeti de böyle bir olaydır. Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, Timur Soykan ve Murat Ağırel gibi mesleğini gazetecilik ilkelerine göre icra eden tüm gazetecilerin yanındayız. Basın özgürlüğünü tartışmayız, tartıştırmayız. Daha önce de söyledik. Bu gazetecilerin başına gelecek her türlü olumsuzluktan onları hedef gösteren siyasetçiler sorumludur. Değerli basın mensupları, sözlerimi noktalamadan önce iki konuya daha değineceğim. 31 Mart yerel seçimlerinde Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisinden Belediye Meclis Üyesi Adayı olan Şerafettin Bahadırı siyasi hazımsızlıklarından dolayı darp edenleri de unutmadık. Seçim sonucunu hazmedemeyip seçimi haksız yere tekrar ettiren anlayış bu kez de suçsuz günahsız bir insana kızının yanında savunmasızken sopalarla saldırıp kurşun sıktı. Beş kişi bir araya gelip de pusu kurup savunmasız bir kişiye silahlarla saldırmak düpedüz namertliktir. Yapan da yaptıran da alçaktır. İki aydır tehditleri devam eden kabadayılara Şerafettin Bahadır için ve büyük bir travmaya maruz kalan kızı için hukuk önünde hesap sorulacaktır. Son olarak ekonomik krizin en can yakıcı halinin yaşandığı bu günlerde tarafımız elbette emekten ve emekçiden yana. Ezilen, hor görülen, Mağdur olan kim varsa sesi, soluğu, çığlığı olmaya devam edeceğiz. Bu nedenle yerel seçimlerden sonra bugüne kadar atanmayan öğretmenler ve mülakat mağdurları, emekliler, çay üreticileri ve buğday üreticileri için düzenlediğimiz mitinglerden sonra 30 Haziran'da Kocaeli'nde emek mitingi düzenliyoruz. Asgari ücretle yaşam savaşı verenleri Hayat pahalılığı altında ezilenleri, yıllarca bu ülkenin ekonomisine katkı koyan emekçileri ve onların yaşadığı bu zulmü yüreklerinde hisseden herkesi 30 Haziran'da Kocaeli Gebze'de bizlerle birlikte olmaya çağırıyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.